Evet, birinci sorudayız. Hemen e, ondalıklı sayıları düzenleyelim şu şekilde. Rasyonel ifade haline getirelim. yirmi beş bölü yüz demektir bu. Üzeri x eksi bir eşittir. yüz yirmi beş bölü birden, virgülden sonra üç basamak olduğu için üç sıfır atıyorum. Üzeri x artı bir. Şimdi bunu bir düzenleyelim. yirmi beşe böldüm bir. Sadeleştirme yapalım daha doğrusu. Bu da yüz yirmi beş. Ee, şöyle yapalım. yirmi beşe bölelim. beş kere var. yirmi beşe bölersek burayı da dört. beş bölü kırk olur burası. Ee, beşe böldüm bir. beşe böldüm sekiz. Yani şöyle yapacağız. bir bölü ikinin karesinin x eksi birinci kuvveti eşittir. Şimdi bir bölü sekiz, bir bölü ikinin kaçıncı kuvvetidir? Üçüncü. Üzeri x artı bir. Şimdi düzenleyelim. Üstün üstü bir bölü ikinin iki ile x eksi biri çarpıyorum. iki x eksi iki eşittir. bir bölü ikinin üçü dağıtıyorum bakın. üç x artı üç. Tabanlar aynı, gördünüz mü? Şimdi üstlerin ne olması gerekiyordu? Tabanlar aynıysa üstlerin eşit olması gerekiyordu. iki x eksi iki neye eşit olmak zorunda? üç x artı üçe. Küçüğü büyüğün ayağına gönderiyorum. Bunu da böyle alıyorum. Eksi iki eksi üç eşittir. üç x eksi iki x. X eşittir. Eksi beştir. İkinci soru. X, Y birer tam sayı olmak üzere bakın tabanları on bir ve on dokuz. Bunların eşit olabilmesi için üstlerinin sıfır olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sıfırıncı kuvvetleri bir eşittir bir yapıyor. X artı Y eksi altı eşittir sıfır olmalı. Y artı üç eşittir sıfır olmalı. Hemen y'yi bulalım. Y eşittir artı üç karşıya nasıl geçer? Eksi üç. Hemen x artı eksi üç eksi altı eşittir sıfır. X artı ile eksinin çarpımı eksidir. Eksi üç eksi altı eşittir sıfır. Buradan x eksi üç eksi altı daha eksi dokuz yapar. Eksi dokuz karşıya nasıl geçer? Artı dokuz, yani x kaçmış? dokuzmuş. Üçüncü soru. Evet, sıfır eşit olabilmesi için hepsinin üstler çift bakın. Hepsinin ne olması lazım? sıfır olması lazım. sıfır, sıfır, sıfır. Hemen üç x artı on iki eşittir sıfır. Y eksi iki eşittir sıfır. Z eksi üç eşittir sıfır. Artı iki eşittir eksi on iki olarak karşıya geçecek.
Her iki tarafı neye böleceğiz? üçe. X eşittir eksi dört. Y eşittir eksi iki karşıya atıyorum artı iki. Z eşittir eksi üçü karşıya atıyorum artı üç. Üçünü topla diyor sana. Yani eksi dört artı iki artı üç. Eksi dört artı iki artı üç tane yapar. Artı beş yapar. Eksi dört artı beş ne yapar? bir yapar. Dördüncü sorumuz. Evet, bire eşitmiş. Bakın bire eşitse birin, birin tüm kuvvetleri birdi değil mi? O zaman tabanı bir yapmaya çalışıyorum. A eksi dört eşittir sıfır. bir, pardon bir. Buradan A eşittir bir artı dörtten A eşittir beş olur. Sağladı. Üstü de sağlıyor bakın. Sıkıntı yok. Devam ediyorum. Başka ne olabilir? Eksi birin çift kuvveti artı birdir. Yani o zaman şöyle yapacağız. A eksi dördü neye eşitleyeceğiz? Eksi bire eşitleyeceğiz. Buradan A kaç gelir? Artı dört olur. A buradan üç gelir. Şimdi A, üste bakmam lazım. Sağlıyor mu diye bakmam lazım. Şimdi A yerine üç yazarsam üç eksi dörtten eksi bir üzeri. üçün karesi eksi on altı yapacak. Bakın dokuz eksi on altı yapar. Bu da ne yapar? Eksi yedi. Eksi birin eksi yedinci kuvveti. Bakın tek oldu. Tek kuvveti eksi çıkar. O zaman artı bir çıkmaz bu. Eksi bir olarak çıkar. O yüzden bu sağlamadı. Sağlamayı yapmak zorundasınız. Devam ediyorum. Başka bir şey var mı yapabileceğimiz? Ee, sıfırıncı kuvveti birdir bir sayının. Yukarıya sıfır eşitleyelim. Bakalım ne olacak. A kare eksi on altı eşittir sıfır. Buradan a kare eşittir on altı. Neyin karesi on altıdır? Artı dördün eksi dördün. Şimdi sağlamasına bakalım. A yerine dört yazarsam dört eksi dört, dört üzeri iki eksi on altı. Yani sıfır üzeri sıfır olmaz. sıfır üzeri sıfır olamaz. Hem pay hem, e, hem taban hem üst sıfır olamaz. Belirsizlik oluyordu bu. O zaman A eşittir dört de sağlamadı. Eksi dörde bakalım sağlayacak mı? Eksi dört eksi, eksi dört üzeri. Eksi dördün karesi eksi on altı bakalım. Eksi sekiz üzeri. Eksi dördün karesi artı on altıdır. on altıdan on altı çıkarsa sıfır. Bir sayının sıfırıncı kuvveti neydi? birdi. Sağladı. O zaman A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamını istiyor. A kaç alabilir? beş olabilir. Başka ne var? Bir de eksi dört olabilir. beş eksi dört ne yapacak? Artı bir yapacak.
Evet, şimdi şu soruya bakalım. yirmi yedi üzeri altı diyor. yirmi yedi üçün kübü demektir. Üzeri altıdan üç üzeri on sekiz oldu. Şimdi üstler aynı. O zaman tabanları değerlendireceğiz. Burada şu durum söz konusu. Eğer üst çiftse, üst çiftse bir artılısı bir eksilisine bakmanız lazım. Neden? Çünkü eksi üçün de on sekizinci kuvveti artı üç üzeri on sekiz olur. Eksinin çift kuvveti artıdır çünkü. Yani iki x artı birin mutlak değeri ne eşittir? üçün mutlak değerine. Yani ya iki x artı biri üç olarak çıkaracağız ya da iki x artı biri eksi üç olarak çıkaracağız. Hemen iki x eşittir artı bir karşıya nasıl geçer? Eksi bir. iki x eşittir iki. Her iki tarafı ikiye bölüyorum. X buradan bir olur. Hemen artı bir alıyorum, karşıya atıyorum. iki x eşittir eksi üç eksi bir. iki x eşittir eksi dört. Her iki tarafı ikiye bölüyorum. X eşittir eksi iki. X'in alabileceği değerler toplamını soruyor. Eksi iki artı bir. Topluyorum ikisini bakın. Cevabım ne olur? Eksi bir olur. Altıncı soru. Şimdi on beş çarpı beş üzeri x eksi biri beş üzeri x çarpı beş üzeri eksi bir olarak yazabiliriz ayrı ayrı. Tabanları aynı üstleri topluyorduk. X artı eksi biri toplarsam x eksi bir gelir. Ya da direkt bölüm şeklinde de yazabilirdik şunu. Çünkü ne zaman çıkarıyorduk? Bölüm durumunda olursa. Yani beş üzeri x bölü beş. beş üzeri bir olarak da yazabilirdik. Ben bu şekilde yazmak istedim. Eşittir sekiz. Şimdi burası on beş çarpı beş üzeri x çarpı beş üzeri eksi bir ne demekti? bir bölü beş demekti. beş üzeri bir beş demektir. Bu şekilde. beşe böldüm bir. Çarpım durumunda sadeleştirme yapabilirim. beşe böldüm üç. Yani burada üç çarpı beş üzeri x artı burada da beş çarpı beş üzeri x geldi. E, bu nedir? Üslü sayılarda toplama işlemi. beş üzeri x'leri topluyorum. Kaç tane? üç tane artı beş tane. Bu da ne yapar bakın? sekiz çarpı beş üzeri x eşittir sekiz yapar. Her iki tarafı sekize bölerim. beş üzeri x'i yalnız bırakmak için. sekizin sekize bölümü birdir. Ne zaman bir olur beş üzeri x? X eşittir sıfır iken bir olur. beşin sıfırıncı kuvveti birdir. Yani x kaçtır arkadaşlar? beş. X sıfırdır. yedinci soruyla devam edelim. Şimdi bu soruda ne yapacağız? Yine aynı şekilde parçalı şekilde yazacağız.
iki üzeri bir çarpı iki üzeri eksi x artı iki üzeri iki çarpı iki üzeri eksi x artı iki üzeri üç çarpı iki üzeri eksi x eşittir elli altıymış. iki üzeri bir ikidir. iki çarpı iki üzeri eksi x artı ikinin karesi dört çarpı iki üzeri eksi x. Buradan ne gelecek? sekiz çarpı iki üzeri eksi x eşittir elli altı. Şimdi toplama işlemi yapıyorum. iki üzeri eksi x'leri topluyorum. Önünden neler geliyor bakın. iki artı dört artı sekiz geliyor. Toplarsak ne yapar? on dört tane iki üzeri eksi x yapar elli altı. Şimdi her iki tarafı neye böleceğim? on dörde. Buradan iki üzeri eksi x eşittir elli altının içinde on dört kaç kere vardır? dört kere vardır bakın. Buradan dört ikinin kaçıncı kuvvetidir? ikinin karesidir. Bakın neye dönüştü işlemim? iki üzeri eksi x eşittir iki üzeri iki oldu. Tabanlar aynıyken üstleri ne yapıyorduk? Eşitliyorduk. Eksi x eşittir ikidir. Yani her iki tarafı eksi çarparsak ya da eksiye bölersek x eşittir eksi iki olur. Hemen sekizinci soru. Evet, on iki üzeri x'ten kaç tane var? üç tane topluyorum bakın. üç tane on iki üzeri x var. Bölü aşağıda dört üzeri x'ten kaç tane var? üç tane dört üzeri x var. Eşittir yirmi yedi. üçler gitti. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? on iki bölü dört üzeri x olarak yazabilirim. Yani üç üzeri x eşittir yirmi yedi üçün küpüdür. E, tabanlar aynısı, üstler nasıl olmak zorundaydı? Birbirine eşit olmak zorundaydı. X eşittir kaçtır? üç.